Evet, bugün Doruk Ata'nın proje günü. Doruk Ata bize çok güzel aile ağacı hazırlamış annesiyle beraber. Doruk Atacığım, bize annenin resmini gösterir misin? Evet, peki annenin adı nedir acaba?
Pınar.
Pınar. Peki annenin saçları ne renk?
Kahverengi.
Kahverengi. Peki gözleri ne renk?
Ela.
Ela, evet, çok güzel gözleri var. Peki bize, peki e, annen ne işle meşgul? Mesleği nedir acaba?
İ, Ü, öğretmen.
Annen. Annesi öğretmenmiş çocuklar. Evet, peki bize babanı tanıtır mısın? Gösterir misin bize babanı? Evet, babanın adı nedir acaba?
Ah.
Babanın adı. Babanın adı ne?
Serdar.
Serdar, evet. Peki babanın gözleri ne renk?
Kahverengi.
Kahverengi. Peki baban ne işle meşgul?
İnşaat mühendisi.
İnşaat mühendisi. Peki bize diğer aile üyelerini tanıtır mısın?
Anneanne.
Evet, adı nedir acaba?
Aynur.
Evet. Diğerleri?
Dedem.
Hı hı.
Ahmet.
Evet. Peki diğer?
Yusuf dedem.
Evet. Peki aşağıdaki kim?
Ben.
Evet, sensin. Peki Doruk Atacığım, senin saçların ne renk?
Siyah ve kahverengi.
<laughs> Siyah ve kahverengi karışmış mı birbirlerine? <laughs> Evet. Peki gözlerin ne renk?
Siyah.
Emin misin?
Kahverengi.
Evet, kahverengi senin de. Yani sen annenle babana benziyorsun, değil mi? Evet, annenin ve babanın özelliklerini almışsın. Evet, çok güzel anlattı. Doruk Ata'yı bir alkışlayalım lütfen.
Öğretmenim çok.
Doruk Ata'yı bir alkışlayalım lütfen.
Öğretmenim.